Üniversitelere yönelik köklü değişiklikler yolda. Lisans eğitimini 3 yıla indirme projesi kapsamında 3 aylık yaz tatili de tarihe karışacak.
Üniversite öğrencileri dikkat! 3 ay yaz tatili kalkıyor. Akademik takvim sil baştan yazılıyor.
İş hayatına daha erken atılabilmek adına daha verimli olacağını düşünüyorum açıkçası. Güzel bir karar.
Yükseköğretim Kurulu üniversite lisans eğitiminde değişikliğe hazırlanıyor. YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar milyonlarca öğrenci ilgilendiren yeni sistemin detaylarını açıkladı.
Üniversite lisans eğitiminin 2026-2027 akademik yılından itibaren 3 yıl olarak uygulanması bekleniyor. Takvim sıkılaştırılacak ve böylelikle süre kısalacak.
3 yıla düşmesi mantıklı. Bir öğrenci hayata ne kadar erken atılırsa onun adına daha iyi olur.
Bizim için çok kötü olacak. Ailemize vakit geçiriyoruz, artık geçiremeyeceğiz.
Ders içeriklerinde veya kredi sayılarında herhangi bir azaltmaya gidilmeyecek.
Eğitim süresinin kısalmasıyla birlikte 3. dönem için yaz tatilinin kısaltılması planlanıyor. Alınan kararla üniversiteler Eylül'de başlayıp Temmuz'da kapanacak.
Bence kötü bir şey çünkü her insanın birazcık tatile ihtiyacı var.